Şimdi dünya çapında 21 Aralık günü, şimdi 21 Aralık gün dönümü ya şeyde işte yaz kış bitti, yaza geleceğiz falan. Yani ekinoks dönemi öyle söyleyeyim. Neyse. Adı aklıma gelmedi şimdi. Bu dönüm işte Hazreti İsa'nın bile şeyi burada başlıyor. Isis'in, Horus'un.
21 Aralık gece değil mi? Ben yanlış mı biliyorum?
Tamam işte yıl dönümü oluyor.
En uzun gece.
Yani o gün dönümü oluyor. Artık gündüzler uzuyor, geceler kısalıyor o saatten sonra.
Aynen, en uzun geceyi yaşıyoruz.
Yani bu ekinoks işte 23 Mart, 23 Eylül, 21 Haziran, 21 Aralık.
Bak,
Bunlar hani dört mevsimi belirleyen sistemler dünya için. Şimdi bu 21 Aralık'taki en büyük problem de şu. Bu işte gezegensel ve galaksisel diyeyim. Yani hani kova çağına biraz daha bir bakmış olacak dünya. Bir, ikincisi bazı gezegenlerin, şimdi Jüpiter Satürn kavuşumu <laughs> falan diyeceğim, demiyorum. Yani onların bir tesiri var. Onların bir hızlandırması meselesi var. Şimdi dünya çapında birdenbire elektrik kesilebilir mi? Bunun normalde şu an insan eliyle yapılması normal şartlarda mümkün değil. Yani bunun bir mümkünatı yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü bakın hidroelektrik santralleri, nükleer elektrik santralleri, termik santraller kömürle elektrik üretiyorlar. Geçtik güneş enerjileri, onun dışında rüzgar enerji sistemleri vesaire vesaire. Bizim elektriği üretme yöntemlerimiz, bir de doğal gazla üretilen termik santraller var. Elektriği üretme yöntemlerimiz ve yerleşkelerimiz o kadar farklı ki bütün dünyayı düşünürsek. Türkiye'de mesela kaç elektrik santrali var? Bütün barajları sayın. Rüzgar yel değirmenlerini sayın. Rüzgar güllerini. Bütün şeyleri sayın. Güneş panellerini sayın. Bir nükleer termik santraller var. Onları sayın. Doğal gazla üretim yapan santraller var. Şimdi bunların hepsi bir arada değil ki. Bir de bunların hani burada üretilen enerjinin dağıtım ağları ve o dağıtım ağlarında belli bölgelerde dağıtım santralleri var. Hani o diyoruz ya işte BEDAŞ mesela, dağıtım AŞ o. O dağıtım santralinin bir de kontrolü var. Hani bunu üretici devlet üretiyor, onu gönderiyor. Dağıtım santrali var. Dağıtım her ilinde farklıdır mesela. Her ilin mesela biz İstanbul
biz bunu nereden biliyoruz? Faturalarımızdaki en yüksek bedeli bu dağıtım işi alıyor arkadaşlar.
<laughs> aynen. O hizmet bedeli alıyor oradan. Yani biz diyor bunu üstleniriz, bütün altyapıyı üstleniriz. Bundan da bu dağıtımdan da para alırız diyor. Mesela Çukurova Elektrik var, Boğaziçi Elektrik var, A Elektrik, A Elektrik dağıtım şirketi var, B Elektrik. Her illerde de değişiyor yani. Mesela Kütahya'da Gediz Elektrik. Öyle bir şey koymuşlar. Yani bu santrallerin hepsinde, bu dağıtım santralleri ya da barajlarda ya da üretim santrallerinin hepsinde birden Ya bir bomba patlatacaksınız. Ya olağanüstü bir hal olacak. Yani elektromanyetik bir bomba patlatacaksınız hepsinde. Elektromanyetik sinyal göndereceksiniz ve sistemler bozulacak. Ama bunu bütün dünyada yaptığınızı düşünün. Sadece Türkiye'yi düşünmeyin. Bütün dünyada. Yani bunun kaynağı mümkün değil. Buna imkan yok. Böyle bir şey. Ha, böyle bir şey olabilir mi? Evet olabilir. Nasıl olabilir? Güneş patlamasıyla olabilir. Yani güneşin öksürmesi dediğimiz bir mesele var aslında. Yani bu Tauri fazı deniyor. 11 yıllık dönemde güneş aktivitesini yükseltir. 11 yıllık dönemde de küçültür. Yani aktivitesini düşürür. Böyle bir mesele var. O dönemde güneş öksürürse eğer, yani kendinden muazzam bir enerji ortaya çıkarır ve dünya o arada da o çıkarttığı zamanda dünya da onun karşısında olursa, ona doğru bir enerji gönderirse bizim manyetik alanımız, dünyayı koruyan manyetik alan Van Allen eğrileri iyice zayıfladığı için bu radyasyonu, güneşin ultraviyole enerjilerini ve radyasyonu maksimum seviyede iyonize hale getiriyor ve bizim elimizdeki cep telefonları bile yanar, öyle söyleyeyim. Elektrik telleri, tabii elektrik telleri, telefon telleri, bütün elektronik aletlerin hepsi yanar. Yani şey olmaz. Hani bozulmaz, yanar. O bilginiz yanar. Kartları, devreleri değiştirmeniz lazım. Şimdi bundan kurtulmanın tek yolu da fiber optik kabloyla yapmak bu işleri. Fiber optik kablo olursa olmaz. Bir de şöyle bir durum var. Böyle bir durum olsa bile çoğu yerde elektrik sistemleri zaten yer altında. Yer altından gidiyor. Bir de geçtik. Dünyanın dünyaya bakan yüzü var. Bir de dünyanın güneşe bakan yüzü var. Orada oldu diyelim patlama. Bir de dünyanın öbür tarafı var. Karanlıkta olan. O an gece olan yer var. Şimdi orada ne olacak?
Hmm.
Orada da bir elektrik santrali var. Orada da bir üretim var. Elektrik yanmaya devam edecek. Yani şimdi bu da ayrı bir mesele.
Şimdi güneşin patlama ihtimali var mı 21 Aralık'ta?
İkinci,
Yani bu hesaplanabiliyor çünkü döngüsel olarak.
güneş şöyle, güneş şu an minimum aktivitede. Daha maksimuma geçmedi. 2025'te geçecek. 2025'ten itibaren maksimum aktiviteye geçecek. Güneş döngüsünde böyle bir mesele var. O maksimum aktiviteye geçtiğinde bunun riski çok yüksek. Bu en son,
Ama bu 21 Aralık öyle bir risk yok bir kere zaten.
evet. Bu en son 1892 olması lazım.
Değil mi?
Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da 1876'da olan bir durum. Yani en son olduğu tarih 1876. O zaman buna Carrington olayı deniliyor. Astronom Carrington bunu fark ediyor ve telgraf telleri yanmış. Yani düşünün, telgraf telleri eriyor. Yani bunu da kaydetmiş, kayda geçirmiş bu Carrington. O zamandan beri olmadı yani. Şimdi olabilir mi?
Peki bu nereden?
Olabilir.
21 Aralık'ta bütün dünyanın elektriği kesilecek nereden çıktı?
Şimdi bu şeylerin bizim küresel elitlerin ne kadar güçlü olduğunu anlatmak adına bir şey olabilir. Bir de şöyle bir durum. Mesela bu elektrik kesintisi ne kadar sürecek? Hani bu da bir muamma. Kimse bilmiyor. Ama bir Great Reset yapacaksanız ekonomik sistemler üzerinde işte onun dışında insanların yaşantısı anlamında ısınma, barınma, yemek, gıda, yani buzdolapları hemen bitti.
Hmm.
Yani oradaki yemekler çürüdü. Yani aynı zamanda bütün marketleri falan düşünün. Hepsinin soğuk hava depoları gitti. Yani bunların hepsini düşünün. Yani tedarik zinciri bozuldu, elektronik hiçbir şey çalışmıyor falan filan. Bir kaos ortamı oluşur. Evet, bir Great Reset yapmış olursunuz. Gayet de şükela, yani çok bomba bir Great Reset olur. Yani insanlar bir hafta sürdüğünü düşünürseniz bir hafta içinde insanlar birbirini yer. Hakikaten birbirini yer. Yani bizim ülkemiz için öyle değil. Biz bunlara alışığız. Elektrik kesintileri, efendim tedarik anlamında çok sıkıntımız olmaz ama hani Amerika'da, bakın Amerika'da bir olay gerçekleşiyor. <laughs> Mesela Kaliforniya'da bir santralde, elektrik santralinde, en büyük şebekede bir sorun çıkıyor ve o sorundan dolayı yaklaşık 3 ya da 4 saat gece Kaliforniya'da elektrikler kesiliyor. Los Angeles olması lazım. Tam emin değilim ama Kaliforniya'da Los Angeles olabilir. Yani orada elektrikler kesiliyor. Ve 911'e hani atıyorum 2000 tane, 3000 tane, belki daha fazla, sayısını hatırlamadığım için ihbar geliyor. İhbar da şu: gökyüzünde ışıklı, bulutsu bir şey gördük. Çok büyük bir gemi gördük. Uzay gemisi gördük diyorlar. Gördükleri şey Samanyolu galaksisi aslında. Bu bizim Samanyolu'nu görüyoruz biz hani ışıksız ortam.
Hmm.
Adam hiç görmemiş. Yani böyle cahiller de var. Anlatabiliyor muyum? Böyle cahil topluluklar var. Ve Amerika'dan bahsediyorum. Bakın yani Amerikan toplumu öyle çok zeki bir toplum değildir. Amerika en çok kendi halkını kandırır zaten oradan. Şimdi o tarz yerlerde zaten problem çıkacaktır. Yani kendi kendine bakmayı bilemeyen, bakamayacak, doğada kaldığında bununla baş edemeyecek kapasitedeki insanlar ki biz o gruba girmiyoruz çünkü bizim her zaman bir sürekli tetikte olma durumumuz var. Her an her şey olabilir. Ekonomi batabilir, savaş çıkabilir, deprem olabilir diye sürekli tetikteyiz yani.
Ama bir şey diyeceğim. Zaten böyle bir şey olamaz ki diyorsun. Yani dünya çapında bir elektrik kesintisi olamaz diyorsun.
Hayır, olursa böyle şeyler olabilir ama dünya çapında yani olursa böyle bir şey, yani birinin bir insan eliyle yapılacak bir sistem gözükmüyor.
Ha, olursa
İkinci bir yöntem de şu, mesela dünyanın manyetik kutupları şu an yer değiştirme sürecinde. Hakikaten dünyanın manyetik kutuplarında iyice bir zayıflama olursa güneşin şu anki aktivitesiyle bile bu olabilir. Yani hiç güneşin patlamasına, öksürmesine gerek yok.
Hmm.
Güneş öksürüğü dediğimiz o sistemin olmasına gerek yok. Yani bu da olabilir ama öbür türlü İşte mesela bana şey örneğini vermişler. Bununla ilgili konuşmuştum. Türkiye'de bir gün bütün Türkiye'de elektrik kesilmişti falan diye. 2011 senesi olması lazım galiba. O zaman ama bütün değil, 17 tane falan ilde kesildi. İki tane büyük doğu batı hattı ana dağıtım santrallerinde bir patlama olmuştu. O patlamadan sebep böyle bir şey olmuştu. Hatta sabotaj ihtimaliyle alakalı çok konuşulmuştu o dönem. İşte ondan sonra kurulan santrallere baksınlar. Yani o iş dağıtıldı. Yani diğer ülkelerde de öyle. Yani her yerin elektriği aynı yerden gelmiyor ya da aynı dağıtım hattından geçmiyor. Yani bir yerde koparsa bir yerde kopmayabiliyor. Ya bütün dünyayı tamamen karanlıkta bırakacak bir sistem olamaz demek istiyorum. Bölgesel kesintiler olabilir. Böyle bir durum olabilir. Ha, bu da yapılabiliyorsa hakikaten yani elektromanyetik bombalarla yapılabilir. Çünkü elektromanyetik bomba dediğimiz sistemde herhangi bir iletkenin üzerinden 40 ila 70 bin volt arası akım geçirdiği için o sistemleri bozuyor. Tabii ki doğal olarak elektrik kesilmiş oluyor. Yani ama ana santrallerde bunu yapmak gerekiyor. Bir de nükleer santraller var. Onu düşünürseniz orada bir elektrik kesintisi, orada bir elektromanyetik bomba patlaması demek nükleer sızıntı demek. Yani Çernobil 2 ya olmuş olur. Ve bu çok fazla var. Yani Türkiye'de yok ama yani bugün Ermenistan'da bile var Ruslardan kalma. Yani orada çok büyük bir sorun teşkil eder aslında. Öyle bir durum. Ben düşünmüyorum. 21 Aralık'ta elektrik falan kesilmez. Zaten bu sistemde de küreselciler hemen bunu şak diye bugünden yarına yapacaklar değil. Bu bir süreç. Bu çağın değişim süreci. Bu süreç içerisinde adım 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 olacak şeyler. Yani bu bizim 20-30 yılımızı alır. Bu arada işte savaşlarda olacak, ekonomik krizlerde olacak, sistemde çeşitli değişiklikler de olacak. Bunların hepsi olacak. Bunlar adım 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 olur. Yani bir gece yani bir gece yattık, ertesi gün kalktık, her şey değişmiş bir sistem olmaz. Onu ya sanki öyleymiş gibi anlatılıyor çünkü. Öyle bir şey yok. Yani işte kıyamet geliyor. Ya gelmiyor ya, böyle bir şey yok yani. Adamlar bunu yapacak. Hayır yapmayacak ya. Yani niye birdenbire yapsın? Mümkün değil. Dünyanın bu sistemlerini, enerjilerini kontrol etmek mümkün değil yani. Bir de zaten buna izin verilmez. Öyle bir şey yok.
Kim vermez? Allah mı izin vermez?
Tabii canım, biz sizi dünyaya gönderdik de başıboş kaldığınızı mı zannettiniz diyor. Ayet var yani. Buraya bizi o yerleştirdi.
Şükürler olsun.
Zaten bir amaç için yerleştirdi ve başımızı da boş bırakmadı. Yani başka bir ayette de diyor ki biz size altı yönde destekleriz. Yani sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda, altınızda ve üstünüzde altı melek de koruruz diyor yani.
Destekliyoruz diyor. Şimdi etrafınızda 6 tane, sürekli 6 tane melek olduğunu düşünün yani. İşte bunu düşünmediğimiz zaman başka şeyler oluyor da. Yani bu izin verilecek bir mesele değil. Öyle birdenbire işte yani dünyayı yörüngesinden çıkartacak silah icat ettik diyorlardı. 1990'larda yani hatta 80 sonu 90 başında ben hatırlıyorum o zamanlar. Ya dünyayı yörüngesinden çıkaracak silahı nasıl icat ettin sen arkadaş? Abi bir kere dünya yörüngesinden çıkarsa sen de çıkıyorsun. Hani sen başka bir yere gitmiyorsun. Bunlar
Ama bir şey geldi aklıma. Bak sana senin kitabınla cevap veriyorum.
evet. Tamam. Eyvallah.
Yapay Depremler ve Harp Projesi.
Evet.
Burada Tesla'nın röportajını koymuşsun. Çok etkilendim ben bu arada.
Evet.
Çok güzel. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ali Selman Demirbağ Yapay Depremler ve Harp Projesi. Tesla aslında yani kitabı okuyunca anlıyorsunuz ki ilk aslında deneyleri yapan Tesla.
Evet.
Ve Tesla'ya soruyor gazeteci. Diyor ki bütün dünyada bir deprem yapabilir misin? Yaparım diyor. Ama işte şu kadar gün sürer diyor.
Evet yapar.
Hani bir taraftan diyorsun ya böyle bir teknoloji yok, imkansız ama Tesla yani 100 yıl önce.
Şu an yok diyorum. Hayır, şu an yok. Şu an daha gerçekleştirilmedi. Bu olabilecek bir şey. Şu an gerçekleştirilmedi.
Hmm.
Tesla da bunu zaten hani fiziksel olarak yaparım anlamında anlatmıyordur. İlla ki teorik olarak ben bunu ortaya koyarım. Hani bugünkü teknoloji Tesla'nın elinde olsaydı kim bilir ne olurdu, o bambaşka bir mesele. Yani orası bambaşka. Ya bu zaten şu an müsait bir durum. Şimdi deprem yapılabilir. Evet. Ama kesin olarak bugün şurada deprem yapmak istiyorum dediğinde yapamaz. Hazır olan bir fay hattında yapabilir. Yanardağlar harekete geçirilebilir. Bu çeşitli bombalar var. Yani şimdi füzyon reaktörünü yaptı adam. Yani yapay güneş yaptı. Yani Çinliler. Bunu da şimdi şeye bağlayacaklar. Şu yeni ürettikleri kuantum bilgisayarına. Tabii bunlar biraz propagandist hareketler. Bunlar tam sonuçlanmış deneyler değil. Hala deneysel aşamada tam verim elde edemezler. Yani bu henüz gerçekleşmiş değil. Önümüzdeki 10 yılda biz bunu göreceğiz zaten. Gerçekleşeceğini de göreceğiz. Yani 10 yıl önce bir şeyler haber vermiştik.
Hı.
Şimdi bir şeyler daha haber veriyoruz. Ama bu 10 yıllık süreçte gerçekleşecek şeyler. Yani en az 10 yıllık. Bir de insanların da bu konuda hazır olmaları lazım. Birdenbire patlamaz bunlar. Onlar da zaten hazırlıyorlar. Yani sistem bizi hazırlıyor. Sistem bizi hazırlıyor. Onlar da sağ olsun katkıları çok büyük. İşi hızlandırıyorlar bizim adımıza. Teşekkür ediyorum ben onlara ama yani diyecek bir şey yok. Bizi uyandırıyorlar. Yani aklımızı başımıza getiriyorlar. Biz de bu konuda bir şeyler yapmamız lazım diye düşünüyoruz. Onlar sayesinde. Yani o yönden onlara teşekkür ediyorum. Fakat bu şöyle hani bazı volkanları harekete geçirebilirler. Çok ya hidrojen bombasının bir türevi yapıldı şimdi.
Muazzam derecede yüksek bir bomba türü, öyle söyleyeyim ama bu tabii bölgesel bir şey. Yani gidip de burada patlattık, bütün dünyada elektrik kesildi meselesi de gelmesin hadise. Bununla deniyorlar zaten. Yani volkanları tekrar harekete geçirmek istiyorlar. Bazı bölgelerde özellikle bunu deniyorlar. Bunu yapabilirse, yani dünyayı kontrol etmek istiyor adam zaten. İklimleri değiştirmek istiyor. Rüzgarı istediği yere, yağmuru istediği yere yağdırmak istiyor. Yani denizi kontrol etmek istiyor. Tsunami yapmak istiyor. Yani bununla ilgili çalışmaları hala da harıl harıl sürüyor. Yani bunlardan vazgeçmiş değiller. Çünkü adam ilahlık iddiasında. Yani ben Tanrı olacağım diyor burada. Tanrı olacağım diyor. Tanrı olmak için de müsait ortam. Yani hakikaten müsait. Çünkü Allah bu imkanların hepsini vermiş. Ha, bilimle, teknolojiyle bunları çeşitli kaynaklarla yaparsın. Şimdi bize bu yapılıp da bunu şöyle anlatacaklar ama. Mesela diyelim ki bir volkan patladı. Dediler ki uzaylı saldırısı oldu. Nereden bileceğiz?
Bilemeyeceğiz. Ne gösterirlerse o sanacağız. İşte böyle birkaç kişi çıkacak. Olmayabilir arkadaşlar. Aman uyanık olun diyecek. Onlardan biri Ali Selman Demirbağ olacak. YouTube'da takip etmeye devam edin.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Çok güzel reklam oldu. <laughs> Çok güzel reklam oldu.
Ama bilemeyeceğiz yani.
Ya şöyle, hidrojen bombası patlatsalar, hakikaten 2-3 tane güçlü hidrojen bombası dünyanın belli bölgelerinde patlatsalar ve deseler ki uzaylı saldırısı oldu, ne diyeceğiz?
Bilemeyeceğiz.
Yani hayır değil mi diyeceğiz? Elimizde bunu tespit edecek cihaz yok. Elimizde bunu ölçebilecek cihaz yok. Bakın, tespit etmeyi bırakın, ölçebilecek cihaz yok yani. Çok vahim bir durum yani. Ve bunlar öyle atla deve cihazlar değil. Yani sinyal ölçerlerin küçüğü, sinyal ölçerlerin büyüğü. Sinyal kesicilerin küçüğü, sinyal kesicilerin büyüğü. Bu sinyal kesicilere mesela ne diyorlar? Jammer diyorlar değil mi şimdi? Telefon sinyallerini kesiyorlar. Sinyal kesicilerin genel adıdır bu. Sinyal ölçerin küçüğünü yaparsanız beyin dalgasını ölçersiniz. Sinyal ölçerin çok büyüğünü yaparsanız, yani bant aralığı geniş, yüksek enerjiyi ölçerseniz, işte adam ne yapıyor? Mesela SETI projesi. İşte güneşten, diğer yıldızlardan gelen gama ışınlarını radyo frekanslara çeviriyor. Onları tespit ediyor. Şimdi siz dünyada yayılan radyoaktivite bir gama ışını yayılımıdır. Siz dünyada olan bir gama ışını yayılımını ölçecek anteniniz yoksa adamın dediğine inanacaksınız.